Bu olayların ardından tarihin en büyük çiçek savaşı başladı. Güller Savaşı'nın iç yüzünü öğrenmek ister misiniz? Kısa bir süre içinde bu destansı savaşın sırlarını keşfedeceksiniz. Lancaster ve York aileleri İngiltere tahtı için savaştılar. Sonuçta binlerce insan hayatını kaybetti. En büyük çatışma Bosworth Savaşı'ydı. Bu savaş, Tudor Hanedanı'nın doğuşunu sağladı. Lancaster ailesi kırmızı gül, York ailesi beyaz gül kullandı. Güller, simgesel olarak aileleri temsil ediyordu. 1471'de Tewkesbury Savaşı, Yorkların zaferiyle sonuçlandı. Richard III, kısa sürede hükümdar oldu. Ancak kaderi çok geçmeden değişti. 1485 Bosworth Meydan Muharebesi ile sona erdi. Henry Tudor kazandı ve 8. Henry doğdu. Tarihin en kanlı iç savaşlarından biri. Tutkulu bir güç mücadelesi.